Merhaba arkadaşlar. Şimdi oynuyoruz. Savaş oyunları. Ben kafama kılıç girdi, taktım. Kattım. Arkadaşlar. Kalsın seçin, bir daha oynayan da söyleyin. Ben en zor diyorum. İşte giriyoruz. Arkadaşlar girdik. Bunu da açtı nineymiş. Başladı oyun. Girdik arkadaşlar. Ben şimdi benden böyle benim kostümlerim yok. Var mı evde? Evet var var. Böyle, bunu böyle, bunu da şöyle yapalım. Böyle, bunu şöyle, böyle. Oo güzel. Arkadaşlar çıkıyorum buradan. Nasıl olmuş? Şimdi bunları güçlendireceğiz. Ben en sevdiğim şey kılıçtı. O yüzden ben kılıçtan söyleyeceğim. Arkadaşlar bitti. Girdik oyuna. Abi savaş. Tek ben bunda Allah deyip çağırırım. Nelerim var benim, bokum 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 bokum. Arkadaşlar. Şimşekler horo. Arkadaşlar buradan çıkalım. Bak şimdi ne yapacağım. Abi şimdi kaybettik. Böyle diyor. Ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım. Çık buradan. İşte öyle bir şey yapacağım ki. Girelim buraya. Girelim. En büyük boss'ta ne yapacağım, ne yap bilemezsiniz be.
Arkadaşlar bize bakın. İşte oyun çöktü. Oo arkadaşlar.
Gold is great.
Hadi saldırın. Arkadaşlar şimdi vazgeçsin arkadaş. Arkadaş vazgeçsin, benden söylemez. Bir seçelim. Seçemiyorum çok fazla, oyun çöküyor. Atlas Fire saldırın. Evet gibi seçsem. Evet gibi seçemiyorum arkadaşlar.
Defend. Attack.
Arkadaşlar çok büyük savaş oluyor. Aa arkadaşlar. Allah. Ana. Ana. Lan buraya, lan buraya.
Attack.
Hatta biz kaçalım. Herkes geriye.
Archidons, fire! Attack!
Bayağı topladık. İyisi, iyisi. Abi biz ne oldu? Saldırın. Arkadaşlar çok zor bu. Ben buranı çekmiştim ama bu değil. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Ne yapacağız, olamaz. Oo, bütün devlerimiz ölüyor. Allah. Arkadaşlar ölüyor. Arkadaşlar şimdi zaman ölüyor arkadaşlar, ölüyor ölüyor. Vazgeçme yok, o öldü.
I will end this for the Order Empire! This
O ya. O öldü. Zafer arkadaşlar. Arkadaşlar uttu. Bu video bir 10.000 like gelir lan. Ailemiz çok büyüsün böyle, çok güzel olsun. Tabii ki bunların hepsi full. Arkadaşlar gördünüz mü? Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Güle güle.